İzledim Seni kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün şimdi elime bir tane bilgisayar geldi. Bilgisayarın çok yavaş olduğu ve açıldıktan sonra aşırı derecede çok yavaş çalıştığı ve donduğundan şikayet olunarak geldi bilgisayar. Kapağını açtım sizle birlikte arkadaşlar, bakın. Yani artık şu kısım, artık işlemcinin altı tamamen toz kaplamış. Ve hard diskin şöyle yaklaştırabiliyor muyum? Evet. Hard diskin üst kapağının yüzeyine bakın arkadaşlar. Tamamen power supply, güç kaynağının üstü ve artık <clears throat> iç kısmını falan zaten söylemiyorum. Tamamen hava çıkışları vesaire. Yani gerçekten böyle bir bilgisayarın çalışması bile mucize diyebilirim. Çünkü bakın şurada gösterebilirsem, hatta şöyle yapayım. Şöyle arkadaşlar kamerayı sabitledim. Şöyle şeyi bir çıkaralım. Soğutucuyu bir çıkaralım ve ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Bakın termal macun diye hiçbir şey kalmamış. Tamamen delikler artık bu durumda olduğu için yani cihazı hiçbir şekilde soğutamıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tamamen her taraf toz yuvası. Şöyle hard diskin kablolarını da sökeyim. Ben şimdi arkadaşlar bunun güzel detaylı bir şekilde, bende hava temizleme makinesi var. Onunla birlikte bunun temizliğini yapacağız. Ve temizliğini yaptıktan sonra şöyle nerede? 240 GB SSD hard disk aldık. Onu takacağız arkadaşlar. Yani böylelikle bilgisayarın kesinlikle kasma, donma vesaire hiçbir problemi kalmayacak. Ve ilk alındığından hatta SSD'nin farkıyla da %50, %60 daha performanslı bilgisayarımız çalışacak. Şurada hatta küçük bir ekran kartı var. Ya muhtemelen şey olarak üzerindeki değeri göremiyorum ama muhtemelen ya 400'dür veya 256 bir ekran kartı vardır. Bunun da termal macununun değişimi, temizliğini yapacağım arkadaşlar. Çünkü üzerinde bir tane bir fanı yok. Bu da tamamen stabile dönsün. Şimdi ben kamerayı durduruyorum arkadaşlar. Bunun temizliğini yapacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, demin gördüğünüz gibi baya baya bir kötü olan soğutucumuzun Temizledik. Fanlar gerçekten çok kötü durumdaydı. Tek tek fanı temizledik. Her şeyi temizledik. Şimdi bunun arkadaşlar montajını yapacağız. Ve montajından sonra yavaş yavaş tekrardan hepsini takacağız arkadaşlar. Umarım gerçekten ilk günkü gibi olur. Şöyle hemen vidasını takalım. Bir vida da bu tarafta var. Evet arkadaşlar. Şöyle şarj kablosunu alalım. Gördüğünüz gibi şimdi bunlar oturduktan sonra pervaneye takılmıyor arkadaşlar. Fana takılmıyor. Bu gayet stabil oldu. Şimdi arkadaşlar kasayı getireyim. Kasayı da gerçekten detaylı bir şekilde temizliğini yaptım. Şimdi şurada yüzeyde tozlar var arkadaşlar. Onları da ıslak mendil yardımıyla veya kuru peçeteyle alacağım arkadaşlar. Önemli olan içerideki tozlardı. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar termal macunumuzu, işlemcinin üstündeki termal macunu, eski kalıntıları temizleyeceğiz. Ve demin gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartın içi tamamen tozdu. Şimdi öyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten baya baya bir toz aktı arkadaşlar. Islak mendilimizde kalmamış. Şimdi burada ne demiştik? Biz bir de ekran kartının termal macununu yenileyeceğimizi söylemiştik. Hemen şöyle kamerayı biraz yukarı alabilirsem. Şöyle arkadaşlar şurada Ekran kartını da sökelim. Ekran kartının da termal macununu yenileyeceğiz. Onu da sonraki aşamaya bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada ufak bir tırnağı oluyor genelde bunların. Elimiz girse alacağız. Bakın. Şuradaki soğutucuyu söküp bunun altında çip var arkadaşlar. Şöyle termal macunu bunu yenileyeceğiz. Tekrardan bunu da takmış olacağız. Gerçekten çok bunaltıcı bir sıcak var arkadaşlar. Şimdi burada bunu şöyle şeye bir bakalım arkadaşlar. Gerçi yuvada bir sıkıntının olacağını düşünmüyorum ben. Toz açısından sökeyim dedim ama komple bu yuvayı sökmek gerekiyormuş. Onun yüzünden de işlemciyi yuvasından hiçbir şekilde çıkarmıyorum arkadaşlar. Direkt termal macununu süreceğim ve elimde gerçekten güzel bir termal macunu var. Onu ve bir tane biraz daha sıvı olan termal macunun ikisini karışım yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ilk etapta bunu sürüyorum. Daha sonra da biraz daha sıvı olan termal macunum var. Onu süreceğim. Hatta sürdüm. Şöyle soğutucumuz burada. Burada soğutucumuzun altını temizleyelim arkadaşlar. Eski termal macun atıkları kalmasın. Biraz da buraya süreceğim termal macun.
Çünkü bakır kısımda kalması soğutmayı biraz daha hızlandıracaktır arkadaşlar. Isınmayı da engelleyecektir. Elinizdeki termal macun çok arkadaşlar sıvı bir şekilde ise çok fazla sürmenizi tavsiye etmiyorum. O termal macun biraz daha sıcaklıkla birlikte biraz daha sıvılaşıyor ve işlemcinin altına gidebiliyor. Ona dikkat etmenizi öneririm. Şimdi arkadaşlar biz buradan şöyle termal macunumuzu sürdük. Burada U'ya oturtturacağız. Evet, gördüğünüz gibi şuradan da elimden dolayı göremiyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın ama bu işe az eli yatkın insanlar bunları görmesine gerek yok. Bilmeyen arkadaşlar da zaten bunun nasıl yapılacağını, şurada tırnaklar var arkadaşlar. Tırnak dediğim şöyle baskı yerleri. Bunu biraz bastırıp şöyle ileri doğru çektirirseniz arkadaşlar tırnak atar. İster bu yönü ister bu yönü. Hemen hemen işlem ekran kartlı, pardon, anakartların üzerinde sürekli değişik soğutucular olduğu için hepsi tabii ki aynı değil. Bazıları vidalıdır, bazıları çentiklidir gibi gibi. Onu nasıl yapılacağını bilmiyorsanız buradaki görseli internetten veya YouTube'dan aratarak sonuçlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki çektiğim videolar biliyorum amatörce ama birilerinin işine yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da genelde böyle videolar çekiyorum. Bir kişinin bana gönülden Allah razı olsun demesi, sayende sorunu çözdüm demesi beni mutlu edecektir arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzelleşiyor. Şimdi buradaki ben arkadaşlar hard diskimiz vardı. Ben bu hard diski yine bakacağım. Durumu çok kötü değilse yedek depo olarak kullanacaklar. Şimdi aldığımız SSD hard diskimizi takacağız arkadaşlar oraya. Ve ondan sonra bilgisayarı toplayacağız. Çünkü başka bir işlemimiz yok bilgisayarda çünkü. Ekran kartının da temizliğini yapacağım. Temizlik nasıl yapılıyor diye sorarsanız arkadaşlar. Şurada bakın çentikler var. Bunu ister bir pense yardımıyla, isterseniz de başka bir şeyle şuraya devreye zarar vermeden Bunu sökmeniz lazım arkadaşlar. Biraz dikkatli olmak gerekiyor tabii ki. Bunları söktükten sonra şey yapabileceğiz. Temizliğini yapacağız arkadaşlar. Termal macunun da değişimini yapacağız. Ondan sonra bilgisayarımızı montaj edeceğiz. Geri kalan kısım zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi hard diski takacağız. Hard diski taktıktan sonra bilgisayara kurulum yapacağız gibi gibi. Benim aslında buradaki bilgisayarın gerçekten çok kötü tozlanmasını size göstermek istedim burada. Benim amacım buydu. Yani dediğim gibi bilgisayarınız varsa bakımlar gerçekten çok çok önemli. Bakımları mutlaka yapın veya yaptırın arkadaşlar. Anlamıyorsanız benim elim bu gibi şeylere yatkın değil diyorsanız arkadaşlar, bir bilgisayarcıya, güvendiğiniz bir bilgisayarcıya götürüp bu gibi bakımları yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Veya benim size tavsiyem bir başkasına götürmekten ziyade kendinizin yapması daha mantıklı olacak. Umarım faydalı olur vermiş olduğum bilgiler. Kanala abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle.